Ricada bulunuyorum. Bu genç kızımıza ne oldu? Van Üniversitesi'nde neler yaşandı? Neden ses olmuyorlar? Neden takip etmiyorlar bu dosyayı? Tam bir yıldır biz acı çekiyoruz. on yedi seferdir Van'a gidip geliyoruz. Van yönetimi hiçbir şey yapmadı. Üstelik delilleri kararttılar. Hem üniversite rektörü hem Van valisi benim başım üstünde yeri vardır. Vali olarak ben saygı duyuyorum ama büyük hakaretler yaptılar. Ee, üniversite rektörü, Van valisi, bir de ilk savcı. Bunlar hiçbir şey yapmadılar, tam tersi. Hem tehdit içerikli üzerime geldiler, dediler senin kızın intihar etmiş, yapılacak bir şey yok. Ben de dedim ki benim kızım intihar edilecek bir durumda değil.
Hı hı.
Bir şey olsaydı ben bilirdim. Neden ben siz diyorsunuz intihar? Daha otopsiye başlamadan önce bunu yaptılar bana. Ambulansın içinde fenalaştım. Gittim kızımı gördüm otopsiye başlamadan önce. Hem onlar önce baktılar, çıktılar, çıktıktan sonra ben gittim. Ee, Rojin'i gördüm o halde.
Nizamettin Bey, Nizamettin Bey, şimdi çıkan adli tıp sonucu o kadar önemli ki bu olayın intihar olmadığıyla ilgili bize çok net bilgi veriyor.
Evet.
Çünkü iki tane erkeğin D N A'sı var.
Evet.
Şimdi şunu soracağım net olarak.
Evet.
Siz otopsiye girdiniz ve kızınızla ilgili o otopside dikkatinizi çeken ne vardı?
Otopsiye başlamadan önce ben ısrar ettim, beni bırakmayacaklardı. Dediler fenalaşacaksın, otopsi yapılmamış falan filan dedim. Ben gidem son kez bakayım, kızımı göreyim, ondan sonra otopsiye başlayayım. E, sonuçta beni bıraktılar, gittim, baktım ama dokunmaya izin vermediler. İki kişi, iki polis memuru benim kolumu tutmuştu. Beş dakikalık bir şeydi.
Ne gördünüz?
Benden önce de onlar bakmıştı.
Ne dikkatinizi çekti?
Benim dikkatimi çeken şuydu. E, yüzünde biraz şişlik vardı ama yüzünde her iki kemik göz e, altı, onlar simsiyah olmuştu. Sırtında da sırtı da açıktı. Onlar bakmıştı daha önce, elbiseler yukarıdaydı. E, bizi dinleyenler her hepimiz, hepsi bizim bacımız, anamızdır. E, Rojin'in vücudunda şişme yoktu. Ayak izlerinde zaten bir fotoğraf var. Orada dar cebir izi vardı. Simsiyah olmuş, sanki iple bağlanmışlar. Güneş yerinde durmuş, e, simsiyah olmuş.
Aa.
Bak bunlar hepsi delildir, kanıttır. Ben bunları gözümle gördüm. Boğaz'da da demek ki çatlalığı vardı. O da e, avukat bana söyledi. E, ismini vermeyeceğim hangi avukattı. Boğazın e, altına da halka gibi bir pamuk bırakmıştı. Onu da ben dikkat ettim ama bırakmadılar. Ben dedim bu pamuğu kaldıracağım. Beni bırakmadılar.
Bir Nizamettin Bey, Nizamettin Bey, siz şimdi hattayken bir şey soracağım Hasan hocamıza.
Hiçbir yere dokunmadım. Darp izleri gördüm.
Şimdi bu on sekiz gün sonra bulunan bu kızın vücudunda morluklar olur mu sudayken?
Bakın bu Ilık bir su. Yani soğuk bir suda bozulma daha geç olur. Yani Eylül ayının sonu Van gibi bir yerde hatta su çekilmiş sıcaktan. Ee, ılık bir su, mineral yönünden de zengin bir su, sodalı bir su. Yani burada var ya, yani on sekiz gün boyunca siz o bedeni beden olarak göremezsiniz artık. Dolayısıyla yani bence birkaç gün içerisinde oraya bırakılmış, başka bir yerde suda boğulmuş ve oraya bırakılmış diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü on sekiz gün boyunca o suda kaldığında Nizamettin Bey'in kızını tanımasının imkanı yok. Yüzünde, sırtında, ayağında herhangi bir morluk görmesinin imkanı yok. Çünkü öyle bir morluk görecek deri pa.
Ve ayak bileklerinde diyor sanki sıkmayla ip izi varmış gibi diyor, morluklar vardı.
Bunları göremezsiniz. Bunlar dökülür ve sabunlaşır. Hatta ilk e, yani konuşmak zorundayım ama artık konuşacağız bunları ki gerçek ortaya çıksın. Yani ilk bozulan yer de kafa kesimi. Çünkü ağır olduğu için suda en fazla kalan o olduğu için yemyeşil olur.
Suda oluyor.
Dolayısıyla orada bir siyah leke bulma ihtimaliniz, imkanınız yoktur. Eğer ki Nizamettin abi bir şekilde kızındaki bu lekeleri gördüyse bu kız on sekiz boyun, on sekiz gün boyunca o sodalı ılık suda kalmamıştır. Hayatın olan akışına değil, bilimsel verilere aykırıdır bu.
Peki Nizamettin Bey, başka dikkatinizi çeken ne vardı?
Başka bir kez dikkatimi çeken e, yani düşündüm e, dedim acaba bu on sekiz gün boyunca suda olsaydı o kadar aramalar oldu. İkinci gün aramalar oldu. yirmi kilometre boyunca Çarpanak Adası'na kadar altı tane bot yan yana arama yapıldı. Ondan sonra helikopter her Allah'ın günü gölün komple etrafı geziyordu. Alçak inişle dürbünle bakıyorlardı. Her akşam bizi çağırıyordu. Benle amcam oğlu kardeşlerim. Ee, onların yanına gidiyorduk. Haritayı bize gösterdiler. Dediler bak biz buradan buraya kadar arama etmişiz. Sonar cihazı getirdiler. Su altı arama yapıldı. Hatta üçüncü gündü ya da dördüncü gündü küçük bir kolye görmüşlerdi. Denizin altında getirdiler bize gösterdiler. Dediler bu Rojin'e aittir. Hayır dedim, Rojin'in değil. Dedi denizin altında ne varsa elli metre yüz metreye kadar da derinlik görünüyor. Eğer burada olsaydı biz görünecektik. Hatta biz o zaman sevindik, dedik hadi gölde değil. Eğer bu civarda bulunsaydı diyecektik belki olabilir, intihar olabilir. Ama mümkün değil, intihar değil.
Peki Nizamettin Bey, siz en iyi kızınızı tanırsınız.
Ben bunları ben
Okula siz bıraktınız, yurda siz bıraktınız. Bu kız da bir mutsuzluk, hayatına son vermek için e, yani böyle ya da daha öncesinde teşebbüs, bu tarz durumlar var mıydı?
asla kesinlikle öyle bir tarz durum yoktu, bir sıkıntısı yoktu. Keyfi gayet yerindeydi. Ben onu kendi elimle Van'a götürdüm. Yolda da, çarşıda da, Van'da da okula bırakırken eşyaları götürdü, yurda bıraktı. Ben kapıda bekledim, geri geldi. Dedi baba okula gideceğiz. Okul bahçesinde de biraz gezdik. Okulun yakınına gittik. Orada bir video çektik. Dedim annesine göndereceğim. Yani gayet mutluydu.
Hiçbir sıkıntısı yoktu. Yani kimse demezsin intihardır. O yüzden ben ısrarla dedim, ben kızımı tanıdım. Neden intihar edecek? Niye diyorsunuz intihar? Bir genç kız, bir genç kızın hakkı böyle mi savunacak büyükler? Bu şekilde kız savunacak.
Peki Nizamettin Bey, bir şey daha söyleyeceğim size. Biliyorsunuz birçok yerde de konuşuldu. Arama kayıtlarının içerisinde, yani internet aramalarında özellikle intiharı çağrıştıran, işte otopsi nasıl olur, ölümden sonra ne olur gibi aramalar yaptığı söylendi. Sonrasında dün ama Ahmet Bey bu aslında doğru bir bilgi değildi dedi. Bununla ilgili ne gelişme oldu?
Bırakmadınız ki ben konuşayım.
Ha, söyleyin buyurun.
Şimdi hak hukuk yerine getirilmedi. Hakikaten konuşulmadı. Sürekli intihara meyilli konuştular. Van yönetimi de, Van Üniversitesi de, yurtta, e, rektör de büyük hakarette bulundular. Araştırılmıyorlar. Eğer olursa bugün de çıkarttırabilir. Oradaki güvenlikçiler devriye, Rojin'in telefonu bırakan yer devriye noktası vardır. Orada kulübe vardır. Ya otuz metre var ya otuz beş metre ya var ya yok uzaklığında. Niye öğleye kadar o telefon orada kalıyor, o bulmuyor, öğrenciler buluyor? Bunlar hepsi soru işaretidir. Onlar biliyorlar.
Hı.
Van'daki e, nöbetçiler de biliyor, müdürler de biliyor, rektör de biliyor, vali de biliyor. Hepsi biliyorlar, saklıyorlar, gizliyorlar, delilleri kararttılar, kameraları kararttılar. Biz düşman değiliz. Rojin düşman değil. Rojin okumaya gitti.
Neyi?
Öğretmen olacaktı, memur olacaktı, millete, devlete faydası olacaktı. Neden ısrarla diyorlar intihar etmiş? Bunu kimse söylemesin artık. Ben çok zor durumdayım. Canım yanıyor, ciğerim yanıyor. Buyurun siz konuşun.
Nizamettin Bey, dün Ahmet Bey'e de sordum. Size de tabii söylüyorsunuz, acınız çok e, taze ve hiçbir zaman geçmeyecek bir acı. Evde kardeşleri var, e, hatta kardeşleriyle de benim yayınıma da geldiğinizde çok yakın ilişkileri olduğunu söylemiştiniz. Evde durumlar nasıl, nasıl psikolojiniz var? Ailenin, kardeşlerin nasıl durumu şu an?
Kardeşleri işteydi. Sürekli çoğu zaman işteydi. Sadece kışın evdeydi. Bir tanesi Yalova'da çalışıyordu. Diğeri de Adıyaman'da çalışıyordu. Ben de onu götürdüm bıraktım. İkinci gün ben Batman'a gittim. Batman'da üçüncü gün bu haber geldi. Dediler Rojin yurda gelmemiş. Yurdun ihmali de çoktur. Üniversitenin ihmali de çoktur. Büyük bir cesaretle bunları dile getirin ki her şey ortaya çıksın. Üniversitede korkmayın, yurtta korkmayın, insanlarda korkmayın. Bir genç, bir genç kızın hakkını neyse söyleyin. Büyük bir cesaretle söyleyin. Görevliyse benim başım gözüm üstüne görevini doğru dürüst yapsınlar. Ben onlardan şikayetçi olmayacağım. Bugün direktör Oranın mülki amiridir. Oraya saygım vardır ama rektörün şahsına saygım yoktur. Rektör dikkat etmedi. Rektör bir şey sormadı. Öğrenciler biliyorlar. O da arkadaşı biliyor. Onu da bizden sakladılar.
Neyi biliyorlar Nizamettin Bey? Öğrenci ve oda arkadaşları neyi bildiğini düşünüyorsunuz?
Rojin'in baş, Rojin'in başına, Rojin'in başına ne geldiyse o da arkadaşı kesinlikle bir şey biliyor.
O da arkadaşı biliyor diyorsunuz.
Biz demiyoruz. Biz
Nizamettin Bey, kısa bir aramız var, aradan sonra devam edeceğiz. Şimdi maalesef Rojin'in vefatında ihmaller silsilesi sürmüş. Tabii baba çok üzgün, amca çok üzgün, aile çok üzgün. Ee, ama Ahmet Bey de hani buradalar tabii ki, yani bu şekilde denk gelmiş. Mutlaka hani bilerek bir şey yapılmamıştır ama baştan beri hep diyorum bir kanının doğrultusunda, yani bir ön yargıyla hareket edildiği için bazı şeyler eksik kalıyor.
Bakın işte bu.
Ben şimdi şunu diyorum Hasan Hocam, size de soracağım. Bu önemli bir şey. Madem şu an iki erkek D N A'sı bulundu ve normalde bulaş yoluyla olamayacak bir yerde bulundu. O zaman o gece o saatlerde darbaz çalışmasıyla o alana yakın kimler vardı, kimler oradaydı bulunabiliyormuş. Bu gerçekten detaylı araştırdığında o gece, o saatlerde, o sahilde ve okulun etrafında kimler varsa onlar ortaya çıkarılabilirmiş.
Tabii.
Öyle mi hocam?
Tabii tabii yani bu baz çalışmasında mesela şu bölgesel baz dediğimiz şu an stüdyonun içerisinde seyircilerimiz, kameramanlarımız, rejidekiler, siz, ben, bizim burada olduğumuzu ispatlayacak tek şey telefonlarımızdır. Telefonum benim burada ve benim burada olduğumu ispatlar. Rojin'in kaybolduğu ve yurda gitmediği üç dört saatlik zaman dilimi içerisinde Rojin'in gittiği o sahil kenarında kim girdi, kim çıktı, hangi telefon sinyal verdi? Narin'de yaptılar değil mi?
Evet.
Yaptılar. Demek ki oluyormuş. Madem Narin'de yaptılar, Rojin'de niye yapmıyorlar?
Rojin'de de bu yapılmalı. Kim geldi o sahilde Rojin'in yanına araçla yürüyerek kim geldi?
Rojin'de niye yapmıyorlar?
Kimler oradaydı? Kaç kişinin telefonu orada sinyal verdi? Bulunabilir. E, savcının izniyle, isteğiyle emniyet bunu tespit edebilir. O saatte orada kim vardı? Sonrasında da madem bu kızın vücudundan D N A çıktı, orada kimler vardı?
İşte bu.
Hepsinin D N A'sıyla kıyasla.
İşte bu.
O zaman bu kızı kim aldı götürdü ortaya çıkar.
İsterse günlerce, aylarca sürsün. Bunun başka bir çözümü yok gibi görünüyor. Çünkü savcılık ön yargıyla hareket edip birçok delili bir kere göz ardı etmiş, yani ortadan kalkmış deliller. Ama darbaz çalışmasıyla orada kimlerin olduğu tespit edilip D N A'larda eşleştirilirse, isterse bin kişi olsun. Bizim bunu aydınlatmamız lazım.
Bir tek yol bu kaldı. Rojin'de programın sonuna geldik. Yorumlarınızı Esra Ezmeci ile Yeni Baştan Instagram hesabına bekliyorum. Yarın saat on üç on beşte görüşmek üzere.